Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçemizi tanıtacağız. Oyun biraz kasabilir. Şöyle sizlere hayvanat bahçemi tanıtacağım. Burada evlerim var benim. Şöyle. Şöyle göstereyim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Hayvanat bahçesi çıkıyor önünüze. Yukarıda ne yazıyor bir bakalım. Kuzenim katıldı oyuna. Hayvanat bahçesi yazıyor. Hayvan satılır diyor. Kurbanlık satılır diyor. Giriyoruz içeri. Hayır, hayır. Giriyoruz içeri. Hayır ya. Giriyoruz. Giriyoruz. Çok kasıyor arkadaşlar. Burada salınık kedilerimiz falan var. İleride bir tane siyah kedimiz var. Bir de beyaz kedimiz olması lazım. Şu siyah kedimizin ismi Gece. Öbür beyazın ismi Kar Tanesi. Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar sizlerle ilk şu büyük yere girelim. Burada bir tane köpeğimiz var. O bize saldırmıyor. Burada eşeklerimiz var arkadaşlar. Gökay çekil. Burada koyunlarımız var. Sonra arkadaşlar burada tavuklarımız var. Burada domuzlarımız var. Ve yanında bir tane kurt var. O koruma kurdu olarak. Burada eşeklerimiz var. Ne eşeği, at at.
Eşek mi?
Arkadaşlar pardon. Atlarımız var. Burada ineklerimiz var. Buradan çıkalım arkadaşlar. Sonra şuraya gelelim. Şuraya gelelim.
Deve uçuyor.
Burada ise arkadaşlar kedilerimiz var. Burada kurtlarımız var. İki tane yavru köpeğimiz var. Zaten bir tanesini az önce gördünüz. Burada bir tane akvaryumumuz var böyle. Sonra burada yavru tavuklarımız vardı. Büyüdüler. Bakın şurada ileride hemen bir sürü yavru civcivimiz var. Size tavşanları göstereyim. Burada da tavşanlar var arkadaşlar. Sonra burada develerimiz var. Buradan çıkalım arkadaşlar. Böyle ilerleyelim buradan. İleride bir tane tüccarımız var. Burada ne var diye sorarsanız burada gezme atları var. Burada gezme atları var. Evet, duyduk duymadık demeyin. Gezme atları var. Şöyle. Evet.
Öyle arkadaşlar. Bu da gezme atı. Deve de var arkadaşlar. İsterseniz deveyle de gezebiliyorsunuz. Sonra son olarak da şu iki hayvanımızı gösterelim. Yem attığımız için bakın et var orada, domuz. Sonra arkadaşlar burada katırlarımız var. Katır yavrularımız da var da. Onlar içeri doğru. Aa, burada bir tane katır yavrumuz var. Sonra arkadaşlar burada küçük bir tane lamamız var. Burada lamalarımız var. Arkadaşlar bölüm kutup ayılarını da göstermeyi unuttum. Kutup ayılarını göstermedik. Onları da gösterelim. Videomuzu bitireceğiz. Benim bölümümü bitirip kuzenimin bölümüne geçeceğiz. Sonra arkadaşlar kutup ayısı son olarak burada böyle gölgenin altında yatıyorlar, gölge olduğu için. Hepsi burada. Tam kutup ayısı yavrumuz vardı. O da büyümüş galiba. Evet, o da büyümüş. De burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değildi. Bölümümüz bu kadardı. Şimdi kuzenimin bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenimin bölümündeyiz. En üstte hayvanat bahçesi yazıyor. Hayvan satılır. Burada kurbanlık satılır yazıyor. Şimdi içeri girelim. Böyle buradan bir yer var. Burası aşağı doğru iniyor. Burada eşekler var. Bunlara binebiliyorsunuz. Bu kuzenimin bölümü. Kuzenim üstünü de kapatacak böyle. Şimdi buradan girişimiz var. Şöyle. Yukarı doğru çıkalım. Şurada katırlarımız var. Pandalarımız var. Lamalarımız var. Pardon arkadaşlar. Ben kutup ayısına panda dedim. Pardon. Burada lamalar var. Burada eşekler var. Evet. Şimdi yukarı çıkalım. Şimdi burada yunuslar var. Balıklar da vardı da balıklar yok olmuş. Neyse.
Yunuslar balıkları yem olarak yedi herhalde. Orada yunuslar var. Burada inekler var. Burada pandalarımız var. Bakın arkadaşlar, panda nasıl oturmuş. Burada develerimiz var. Yatıyorlar. Burada tavşanlarımız var. Burada kedilerimiz var. Kediler tavşanları yemek istediği için duvara doğru yaklaşıyor. Burada atlarımız var. Burada tavuklarımız var. Burada koyunlarımız var. Burada domuzlarımız var arkadaşlar. Sonra buraya bir tane ev yaptım böyle. Bunu da kuzenim kendi ağaç evi olarak yaptı. Dışarıda da bir sürü hayvanımız var. Gökay'ın yani. Buradan girişim var. Evet arkadaş. Girişi nerede lan bunun?
Yok ki orası işte.
Tamam, girişi burada.
Ne oluyor Emir?
Girişi buradanmış. Arkadaşlar buranın balkonu nerede? Yukarı nasıl çıkılıyor?
<coughs> Üst kattan. Uçarak. <laughs> Öyle değil. Uçarak çıkıyor balkona. Da o ağaç ev hazır değil, sen neden girdin oraya?
Ağaç ev hazır değilmiş arkadaşlar. O yüzden çıkacağız.
Rezil ettim. Bir dahaki videoda gösteririz.
Arkadaşlar nasıl çıkacağım lan ben burada? <laughs> Sıkıştım kaldım. Heh, kurtuldum. Arkadaşlar bölümlerimiz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoyla görüşürüz.